Merhaba arkadaşlar. Ee, fizik dersi, dokuzuncu sınıf fizik dersi e, verim konusunu işleyeceğiz. Ee, arkadaşlar verimi biz şu şekilde tanımlıyoruz. Verim, e, alınan enerji bölü harcanan enerji ya da verilen enerji diyoruz. Şimdi e, bunu biz e, şu şekilde de ifade edebiliriz. İşte alınan güç bölü verilen güç. Bu arkadaşlar e, şu anlama geliyor. Yani bir e, ampul düşünün. Mesela normalde e, on wattlık bir ışık veriyor. Siz elli wattlık e, bir enerji harcıyorsanız onun verimine işte ışık amaçlı kullandığımız için değil mi? on bölü beş, işte yüzde yirmi diyebiliyoruz gibi düşünebiliriz. Ee, şimdi arkadaşlar enerji verimliliği dediğimiz bir kavram var. Enerji verimliliği. Enerji verimliliği arkadaşlar e, e, konutların ısınması, aydınlanması, işte ulaşım için harcadığımız enerjiler e, ve benzeri yaşamsal faaliyetlerde kullandığımız enerjilerin e, verimli olması tercih edilmektedir. Bu e, işte kullandığımız özellikle teknolojik aygıtlar düşünürsek bunların e, verimli olması e, gerekiyor. E, bu da işte küresel ısınmayı engellemek için e, binalarda kullanılan tüm e, enerji harcayan aygıtlar, binanın kendisi A'dan G'ye kadar sınıflandırılmış. İşte en verimlisi A sınıfı, işte B, C şeklinde D, E, F, G diye gidiyor. Bu burada e, G en verimsizi e, oluşturuyor, verimsiz. Ya da işte daha çok enerji harcıyorsunuz. Şunda daha verimli. Bunda mesela A sınıfında karbon salınımı daha az, G sınıfında en çok oluyor arkadaşlar. Bu şekilde binalara ait enerji kimlik belgesi dediğimiz bir kavram oluşuyor ve bu yasal olarak da zorunlu hale geliyor arkadaşlar yeni nesil binalarda. Bu belirli verimde olmayan binalara işte oturum izni verilmeyebiliyor. Ee, Arkadaşlar burada e, kitabımızın yüz yetmiş üçüncü sayfasında görsel dört yirmi beşi özellikle incelemenizi istiyorum. Burada binalar için enerji kimlik belgesinin e, neleri barındırdığını e, özet olarak vermiş. E, dikkatli incelerseniz e, daha iyi olur. Evet, şimdi e, devri daim makinesi dediğimiz bir konu daha var arkadaşlar. Bu konu gerçekten e, fizikçilerin rüyasını süsleyen bir konudur. Yani e, biraz proje sever, biraz böyle icat sever insanların ilk akla gelen icatlarından birini oluşturur. Yani e, tarihte bunu ilk yapan, daha doğrusu başarılı bir gösterimini, sunumunu yapan Orpheus tekerleğidir. Ve bununla ilgili olarak, yani teknolojik olarak bilinen kavramlarla, bilinen fizik yasalarıyla bunun çalışması e, ne yapmaktadır? Mümkün olmamaktadır. Çünkü bütün enerji yüzde yüz verimde olsa bile ne yapmaktadır? Sizin verdiğiniz enerjiden daha fazlasını vermemektedir. E, dolayısıyla bu arkadaşlar Orpheus'un e, tekerleği ile ilgili güzel bir yazı. Ben e, daha önceki yıllarda hazırladığım küçük bir site vardı. Orada e, açıklanıyor. E, şiddetle tavsiye ederim okumanızı. E, o yazıyı size de tanıtmaya çalışacağım. E, özellikle e, merak eden arkadaşların e, olacağını düşünüyorum. E, bu gerçekten önemli bir konu. E, şunu da söyleyelim. YouTube'da bunun benzeri sayısız e, tanıtım var. İşte yok iki bir mıknatıs bir bobin bağlamış yan yana, işte ampul yakıyor, free enerji, bedava enerji diye tanıtılan çok sahte videolar var. Bunlara inanmayın. E, pek çoğu yani sadece işte izlenme amaçlı, izlenmeyi artırma amaçlı merak ettiren görselleri oluşturuyor. Ancak e, maalesef böyle bir makina yapılabilmiş değil arkadaşlar. E, bunun sahtesi veya reklam yapılanı şiddetli derecede çok. E, yoksa e, kimse enayi değil. Yani bu kadar devasa barajlar, termik santraller değil mi?
ya da işte hidroelektrik santraller kurmaya e, niye e, düşünsün? E, enerji ihtiyacı için doğalgaz ile çalışan jeneratörler vesaire, rüzgar türbinleri. Yani bunlar e, neden yapılıyor? E, çünkü e, gerçekten de bedavadan üretilen bir enerji yok arkadaşlar. İlla bir kaynak olacak. İşte güneş enerjisi gibi, rüzgar gibi, hidroelektrik gibi biz bunu elektrik enerjisine dönüştüreceğiz. Yoksa e, kendi enerjisini sağlayan bir e, kaynak enerji makinesi henüz yapılabilmiş değildir. Evet arkadaşlar, şimdi e, fizik e, sorularından, daha doğrusu kazanım testimizin test on dördün sorularından ikinci soruyla çözümüyle devam edelim. Şimdi e, arkadaşlar soruyu e, okuduktan sonra tablodaki K L M için e, test on dört iki. K L M için arkadaşlar e, verim hesaplarsak, verimi hesaplarsak, şimdi K'nın verimi e, tabi yapılan iş bölü e, harcanan enerji dedik, eşittir. Mesela neydi? dört bin e, jül bölü e, beş bin jül eşittir. Ne yapar bu? E, sıfır virgül sekiz yapar arkadaşlar. Bu da yüzde olarak yüzde seksen verimdir. E, L'nin verimi, verimi e, gene aynı formülle hesaplıyoruz arkadaşlar. E, tablodan okuyacağımız üzere e, sekiz yüz bölü bin iki yüzdür. Bu da değil mi? Bu da ne yaptı? E, sıfır virgül altmış altı. Bunu yüzde yaklaşık olarak e, altmış yedi diyebiliriz. M'nin verimi e, gene aynı formülle yerine koyacak olursak e, on bölü otuz yapar. Yani on bölü otuz jül olur. Bu da arkadaşlar e, sıfır virgül otuz üç, yani bu da yüzde otuz üçlük bir e, verimde olur. O zaman arkadaşlar e, K, K'nın verimi büyüktür. L'den, onun da verimi büyüktür. E, M'den diyoruz ve cevap A şıkkı oluyor.
Evet, bu bu şekilde arkadaşlar. E, test e, on dörtte beşinci sorumuz var. İşlemli soruları yapmaya çalışıyorum arkadaşlar sizler için. Daha çok. Evet, on dörtte beşinci soruyu okuyalım. Evet, okuduktan sonra şöyle diyoruz. Verimi en yüksek olanın kaybı en az olacaktır. Arkadaşlar grafiğe bakacak olursak e, grafiğe göre değil mi? E, V L daha verimli, büyüktür. V e, M'den o da e, büyüktür. V K'dandır. Burada verimi en yüksek olanın arkadaşlar e, enerjisi e, elde edilen enerjisi ne yapacaktır? Verim pardon en düşük olanın e, enerjisi e, ısıya dönüşen enerji daha az olacaktır. Daha fazla olacaktır. Verimi en düşük olanınki en fazla olacaktır. O zaman E K, yani bunun tersi olmaktadır. Kaybolan enerji ya bu. Kaybolan enerji olduğu için E K büyüktür. E M o da büyüktür. E L'dir. Çünkü niye? E, isten, istenen işe harcandığı için e, ısıya dönüşen enerji verimli araçlarda daha azdır diyebiliriz. E, bu da e, bu durumda baktığımızda arkadaşlar gene cevabımız A seçeneği olur diyoruz. Evet, bir e, diğer sorumuz. Yani bunun e, olma gerekçesi ne dedik? E, kaybolan enerji ne kadar fazlaysa ısıya dönecek enerji o kadar azdır. Bunun e, gerekçesi odur. Evet, test on dörtte altıncı sorumuz. altı. Evet arkadaşlar, sorumuzu okuduktan sonra verilenlerimizi hemen yazıyoruz. Burada G on metre bölü saniye kare, M eşittir on iki kilogram, H eşittir on metre, T on saniye, E, e harcanan enerjimiz nedir? iki bin jülmüş. Şimdi arkadaşlar e, yapılan iş omega eşittir M G H'tır. Yani e, potansiyel enerjiye dönüşmüştür diyoruz. Dolayısıyla M on iki çarpı on çarpı H da E, G ondu, H da ondu. Bu da bin iki yüz jül yapar. Peki e, harcadığımız enerji de iki bindi. Verim nedir arkadaşlar? Verim e, W bölü E harcanandır. O da eşittir bin iki yüz bölü e, iki bin olur. Bunlar iki sıfır sadeleşti. on iki bölü yirmi, yani bu da sıfır virgül altı yapar. Yani yüzde altmışlık bir verim olur. Peki arkadaşlar, burada T bizim ne işimize yarıyor? Bunu merak ettik mi? Burada T e, kullanmıyoruz. Yani bu sadece e, acaba öğrenci karıştıracak da bunu kullanacak mı diye herhalde verilmiş bir sayı diye düşünüyorum. Çünkü biz bunu eğer gücü verseydi ne yapacaktık? Kullanacaktık. Tamam mı? Bunu da böyle bilelim. Yani bu T nedir? Niye kullanmadık? Çünkü güç yani şöyleydi ya, hatırlarsak P eşittir E bölü T idi. Buradan E'yi ben hesap edecek olursam ne olacaktı? P çarpı T olacaktı. Öyle değil mi? O zaman yani böyle bir şey vermediği için soruda gücü vermemiş. Onun için biz sadece verilenlerin bizim işimize yarayan bölümünü kullanarak sorumuzu çözmüş olduk arkadaşlar. Evet, e, test on dörtte yedinci sorudayız arkadaşlar. yedinci soru. Şimdi sorumuzu okuduk ve verilenlerimize bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi G yükü, burada motorun e, taşımış olduğu yük G yirmi Newton'luk bir yükmüş. E, T zamanı, T süresi beş saniye. E, H nedir? iki metre. E, P gücü, bak burada P gücü var. Neymiş? on watt arkadaşlar. E, ve bize neyi soruyor? Verimi soruyor. Verim nedir? Şimdi ne arkadaşlar? E, işimiz F çarpı delta X'tir. Burada e, F gene aynıdır ama delta X burada çıkılan yükseklik H olacaktır. Yani burada dikkat edecek olursak. E, F de e, G kadar olacaktır. Niye? Sabit hızla çıktığı için e, daha büyük ya da daha küçük olmuyor arkadaşlar. E, o zaman daha başka e, yani ikinci yasaya geçiyoruz. Burada e, sabit birinci yasa geçerli olmuş oluyor. Dolayısıyla e, sabit hızla gidiyor. F yerine biz yirmi yazacağız. Yani yirmi çarpı H ne? iki. Nedir? kırk jüllük e, iş yapmış olduk. Bizim elde ettiğimiz iş kırk jül. Peki harcadığımız enerji nedir?
E, P neydi demiştik az önce? E, E bölü T idi. Buradan E'yi P çarpı T diye yazarız ve e, P gücümüz on watt arkadaşlar. Çarpı e, T beş saniye. Buradan elli jül yapar. Peki verim arkadaşlar nedir? W bölü verim dedik. W bölü E olur. E harcanan. O da e, kırk bölü elliden yani sıfır virgül sekiz ya da yüzde seksen yapar arkadaşlar. Evet, bu durumda cevap B şıkkı olur diyoruz. Evet. Diğer bir sorumuz. sekizinci soruyu çözüp e, bırakacağım. Diğerleri kavramsal sorular arkadaşlar. Bunu da siz çözeceğinizi düşünüyorum. Yani çözemesek bile araştırırsanız e, bulabilirsiniz. Bunların çözümleri var değişik kaynaklarda arkadaşlar. E, önce biz gayret edersek daha güzel olur diye düşünüyorum. Tamam mı? Önce biz çözmeye çalışalım. Ondan sonra bulamazsak arayalım. Evet. Test on dörtte sekizinci soru. Şimdi arkadaşlar sekizinci soruyu okuduktan sonra şöyle baktık. Şimdi şekle baktığımızda şunu görüyoruz. Nedir? Yani bir araç e, kimyasal enerji harcadığı enerji, e, kimyasal enerji nedir? iki yüz e, jülmüş. Peki bunun e, işe dönüştürdüğü, yani biz aracı ısınmak için sürmüyoruz ama biz nedir? Veya ses için e, birinci amacımız değil. Bizim birinci amacımız ulaşım, değil mi? Ulaşım için e, harcadığı enerji e, neymiş? seksen jül arkadaşlar. Yani ulaşım için kullanıyoruz, biniyoruz biz arabaya. O zaman verim nedir? Verim e, W bölü E harcanandı değil mi? Buradan e, seksen bölü iki yüzden ne yapar? E, sıfır virgül dört yapar. Bu da yüzde kırklık bir verim olur diyoruz ve cevap D'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, teşekkür ederim. Derslerimize bol çalışalım arkadaşlar. Kolay gelsin.